Ay candela, candela, candela.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. Selamun
Vay aleykümselam kardeşim, bitirdin mi askerliği?
Bitti abi, çok özledim seni ya.
Ne yapıyorsun oğlum? on iki anasını benden mi çıkaracaksın amına?
Stratejik olarak kolektif futbol.
Free kick yani beleş vuruş diyor.
Anasını vursaydı topa! Anasını vursaydı!
Ananı sikeyim.
Oğlum dik mi koysam kareyi mi be?
Abi onun gece modu var ya.
Bana mı yürüyorsun pezevenk?
Şu da eski sevgilinin arabası.
Ama o benim arabam.
Cüneyt Bey, suçu birazcık kendimizde arayalım. Bir buçuk liraya soda satıyoruz. Al. Gittim bak Rami'den bir buçuk liraya altı tane aldım.
Neyin var oğlum?
Abi kilo veremiyorum. Su içsem yarıyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Barbaros yapamayacağım.
Cihan kalk, yapabilirsin.
Hayır sen kaç kendin.
Abi iyi geceler. Bir şey söyleyeceğim. Ben uyur gezerim, dans ediyorum, haberin olsun.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Eskiden.
Bu dansı lütfeder misin?
Şimdi.
Öpüşelim mi?
Paralar nerede? Gerçekten bilmiyorum. Demek bilmiyorsun ha?
Nerede cidden? Nereye koydum? Yalnız renkler çok güzel. Oğlum çok eğlendim.
Ya görmez kimse.
Ablacığım, abla siktir. Bu karı istedi kim aldı?
Kankacım bana dedi ki ayrılalım. Sen ne dedin? Hey. What do you say man? I don't speak Turkish.
Beşiktaşlı kardeşlerim, yeni yıl dileklerinizi aşağıdaki hashtag üzerinden bana ulaştırın. Ben de Beşiktaş T V'nin yılbaşı özel gecesinde yayınlayayım.
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç.
Kimden hoşlanıyorsun? Söylemem. Sınıfı ne? D. Baş harfi F. Ben neden hoşlanıyorum?
Bakkacan yaptın yiyecek mi? Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan!
Hey bekle. Adını vermeyecek misin?
Veremem. Verirsem şerefsizim.
Sana kırmızı çok yakışıyor. Ben adamın anasını satarım ama yer yeri.
Sana ne benim boyumda? Ben burada şov yapıyorum. Aa, lütfen lütfen Ayşe.
Kanka sizin oynayın nereden?
Harbi mi? Beni niye seçmedin?
Lan bırak lan. Allah.
Vine'ı bilmiyorum ben. Hayır bilmiyorum. Sosyal medya, sosyal medya ne? Ben bilmiyorum. İnternet. Türkiye'ye geldim. İnternet ben bilmiyorum.
Gözlerim çok ağrıyor ya.
E sende miyop var.
Nereden anladın?
Gözlerinden.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Bak o zaman resmime. Resimli fotoğraf yalnız.
Aferin lan adamsın sen.
Anca oyun mu oynar? Halil'i mi seçtin sen?
Şş, bir baksana. Bu kule var ya bu kule.
Hey dur biraz. Benim hayatımı kurtardın.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Dün akşam saat yedide neredeydin? Evimdeydim. Aha saat kaçta olduğunu söylememiştim. Şimdi söyledin ya. Merve'nin beni aldatması.
Beni de çok şaşırttı ya.
İmkansız diyecektim, sen ne diyorsun ya?
İmkansız tabii lan göt! Beni de şaşırttın.
Pardon, bu rafların büyüğü var mı?
Beyefendiciğim bu raflar boy boy.
Ama pisleşiyorsunuz.
Yok hakikaten boy boy. Büyüğü var, küçüğü var.
Ya Ikea sen neden köfte satıyorsun? Köfteci olan benim bak Sultanahmet köftecisi. O zaman ben de mobilya satayım. Al.
yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Hadi beyler görüşürüz. Şeker gibi adammış, bir de buna tokatçı diyorlar.
Telefon yok. Cüzdan.
Ferhat seviyorum lan demiş. Şirin de seviyorum deme göster demiş. Ferhat gitmiş dağa delmiş. Şirin şok, Şirin iptal.
Ya bu güzel. Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Halil ceza sahası içindeki arkadaşını arıyor. Efendim abi.
Kardeşim müsait misin?
Müsaitim, yolla.
Ne demek Merve benim kankam ya? Adamı hasta etmeyin.
I wasn't ready.
Kardeşim sınavda yardım edersin değil mi be?
Göstermeye çalışırım. Ya bari amına kodumun kağıdı.
Hadi yap dedim yiyorsa. Yemez. Yemez.
Hocam eğitim sistemimizi sorgulamaya başladı. Her şeye dans ediyoruz ya. Geçen müfettiş geldi diye bale yaptık ya. Kurban olayım yeter ya.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
Alo.
Alo.
Müşteri numaramı öğrenmek istiyorum.
Hemen kontrol ediyorum Emre Bey. Bilgilerinize ulaşmaya çalışıyorum.
Kötülerin düşmanı Tarkan. Oğlum o Tarkan değil.
Pardon.
Alın bu.
Naruto Sokene! Hade bu! Naruto! Ayten! Canım makas burada, sen niye orada arıyorsun ya?
Baba kargo geldi. Al kullanmak lazım. Siktir et onu. İyi bari ıslanmaz elbise. Lan çok biliyorsun amına kodum. Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, top da aldım. Güzel. Aykut?
Ayşe teyzenin kızı evleniyormuş. Ayşe teyzenin kızı da hamileymiş.
Onu da biliyorum.
Nereden biliyorsun ya?
Ne kadar cahil bir bebesin. Geyik kullanmıyor mu?
Abi bir site buldum, iPhone iki yüz lira.
Hocam affedersiniz. Beni Jack Hoca yolladı. High School Musical bura değil mi? Sesime bakacakmışsınız. Berfa sana küsmüş.
Ey ruh geldiysen işaret ver.
Balkanlardan gelen soğuk havadan.
Kurban olduğum yadriye. Balkanlardan geliyor.
Bak abi olay aynen şey oldu. Ben senim, ben sen bensin. Ben gidiyorum, Egehan benim. Kendime ben ben kimim lan?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor?
Tekrar et kardeş.
Kardeş.
Ya öyle değil bak şimdi.
Mahalle.
Aa anlamıyor musun?
Ayıktım onda, sıkıntı yok.
Kro.
Kızla nasıl tanıştınız abi?
Snapchat'te tanıştık, Twitter'da yazıştık, Instagram'dan, işte Facebook'ta düğün.
WhatsApp yüzünden ayrılırsınız siz.
Nasıl ha?
Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't.
Şimdi yukarı doğru. Şimdi böyle buradan. Ve kılıç hazır.
Lan bu sensör niye çalışmıyor lan?
Abi ne sensör ne ben söyleyeyim.
Amına. Acayip moralim bozuk. Merkür'den. Oğlum midem ağrıyor ya. Merkür'den. Maçı kaçırdık ya. Merkür. Akü bitti Merkür. Ya. Sikerim Merkür'ü.
Aa, Charlie, aa, lan bırak sığır.
Evet başla.
Anam! Hocam, hocam atamıyorum.
Etme Noel babayı, Noel'de baş tacı, götüne girecek ahirette çam ağacı. Yeah.
Hocam mevlüdümüz var. Son kez bir okuyup üflesen.
Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.